Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün istek üzerine, evet, bu modelimin ismi Cimcime Bebekler. Evet. Bu yeleğimin tekrar bana çiftini, örülüşünü, yani örülüşünü ben göstermiştim bir öbür videoda. İyice yani tarif etmemi istiyorlar. Onun için ben bunu tekrar ince ince anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Bu arka çiftimiz gördüğünüz gibi. Ben çift olarak söyleyeyim size şimdi tekiniz. 75 çift ilmekten başlanıyor bura. 75 çift ilmek. Kaç model oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 model oluyor. Evet, 75 çift ilmek arka. Evet, ne yapıyoruz? Bunun arkayı 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane model yapınca, bunu 11 model yapınca ben ne yapayım? Lastiğe döndürüyorum burayı. Evet, bir karış lastik yapıyorum. Bir karış lastik yapıyorum arkayı. Bir karıştan sonra, evet arkadaşlar, bu bir karış lastikten sonra ben beline lastik koyuyorum bir karış. İsteyen tüm modelde örebilir bak. Tüm modeli yürütebilir. Tüm modelini bitirebilir. Burada 3 tane model koyuyorum. 3 modelden sonra bu modelimi birini kesiyorum koltuğa gelince. Evet, kaybediyorum. Modelimin birini kaybediyorum. Bir modelinden burada bitireyim. Başa kadar götürüyorum. Kaç modelde koltuk bitiriyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ama 3 modeli bu altta kalıyor. 2, 4, 6, 8 modelinden bitiriyorum. Koltuğu kesip bitiriyorum. Evet, 8 modelinden. Bu kenarda yine aynı. Aynı. Buradan da bir model kaybediyorum. 3 modeli ördükten sonra tabi lastiğin üstüne ben bu modeli tekrar kuruyorum. Tekrar kuruyorum. 3 tane model yapıyorum. Sonra 10 tane ilmek çıkartıyorum buradan. 10 tane ilmek. Bu ilmeği daha yakından göstereyim size. 3 tane haraşo yapıyorum. Bir tane ters tor.
Evet arkadaşlar. Ben bu arkayı size anlattım şimdi gördüğünüz gibi. Geldik tek döşümüze, ön tarafa. Evet. Önceki videomuzda da söylediğim gibi ben bunu sıfırdan başlıyorum. Lastik yok altta. Hemen bir sıra örünce modelimizi koyuyorum. Evet, bir sıradan sonra modelimi koyuyorum. Alta lastik yapmıyorum. Evet, önünün lastiği deminki tarif ettiğim gibi 10 ilmekten daha yakından göstermek istiyorum sizin anlamanız için. Evet. Evet, daha yakından ağız lastiğini ben bunu koydum bu modelimize. Modelimizin ismi Cimcime Bebekler. İstek üzerine söylüyorum ben bunları. Evet. Ne yapıyoruz? Bunu da tekrar bir model önden başa kadar örüyorum. Bir modeli hiç kesmeden. Buradan iki modelimiz var. O modeli kesiyoruz. Demin de söylediğim gibi isteyen bunu boyaca çıkartabilir. Tüm modeli yapabilir. Ama gençlerde spor oluyor. Bu daha güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Evet. Ördüğüm insanlar da beğeniyor yani. Hoşuna gidiyor. Evet. Modeli çıkartmıyorum. Çıkartınca iki modelimiz birden kayboluyor burada. Evet. Buradan 10 ilmeğimizi gene çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra 1 1 2 pardon 1 1 değil 3 3 keseyim ben burayı. 3 3 bu mesafede bitiyor. Sonra ne yapıyorum ben? Bu koltuğu kesmeden buradan başlıyorum. Bak, kesmeden buradan başlıyorum. Buradan. Ne kadar mesafe var? 2 parmak mesafe var. Ben buradan tek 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 her seferde bir tane kesiyorum. Her sırada bir tane kesiyorum. Arkadan boş geliyorum, önden kesiyorum. Arkadan boş geliyorum, önden kesiyorum. Evet arkadaşlar, arkadan boş geliyorum, önden kesiyorum. Her sırada kesiyorum. Burayı sıfıra çıkartıyorum. Burada. Geriye ne kalıyor? 3 parmak bir şey kalıyor koltuk bitmeye. Evet. İçten kesiyorum. Bu döşteki modeli bozmuyorum. Direkt gidiyor. Hiç kesilmemiş gibi bak. Fark ederseniz buradan kesildiği için belli olmuyor. Buradan hiç kesilmemiş gibi gidiyor. Modelimiz düzce çıkıyor. Yani modelimizi bozmuyor, hem de kesintisi belli olmuyor. Bu arka taraftan kesiyoruz. Evet. Evet.
Burada evet arkadaşlar. Ağzının bir lastikleri kalıyor. İkişer tane çiçeği var kenarda. Bir tane de modelimiz var. Bununla omuzu kesip bitiriyoruz. Omuza gelince ben buradan en önceden ilk kesmeye gelince bu lastiği bir kesiyorum. Dolaşıyorum, geliyorum buradan. Sonra biraz daha kesiyorum. Bir daha dolaşıyorum. Bir daha kesiyorum buradan. Evet, kesiyorum derken 5-6 ilmek kesiyorum. Tekrar dolaşıyorum, geliyorum. Böyle biraz burayı düşürüyorum. Omuzu kaldırıyorum. Sonra burayı incecik bir mesafede 2, 4, 5, 6 ilmeğiyle boyun kısmını örüyorum. Buraya dikiyorum tabii. Evet arkadaşlar, buraya dikiyorum bunu. Evet, burada da ikisini birleştirme dikişi var. Burada boyun kısmı. Evet, bu döşü de tekrar aynı anlattığım gibi aynı sayıda başlıyoruz. 51 ilmek başlıyorum ben buraya. 51 çift ilmek. Arkadaşlar bunu unutmayın. 51 çift ilmek başlıyorum. Önü de arkayı da 75 çift ilmek başlıyorum. Evet. Çift ilmek. Evet arkadaşlar. Benim örgüm biraz esnek. Yumuşak örüyorum. 2,5 numara şişle örüyorum ama çok sıkmıyorum. Çok rahat veriyorum. Evet arkadaş, yapacağım ama ayrıntılı anlatmamışsın demişsin. Şimdi modeli zaten verdim önceden. Nasıl örülüşünü gösterdim. Oradan takip edebilirsiniz. Bunu da tekrar anlattım. Nasıl yapılışını, nasıl örülüşünü biliyorsunuz. Oradan takip edeceğiniz. Ama ayrıntılarını da buradan anlattım ben size. Gördüğünüz gibi. Tekrar söylüyorum. Modelimizin adı Cimcime Bebekler. Modelin ismini istemişsiniz. Evet. Yeleğimiz bu şekil bitiyor. Arkadaşlar. Ben dediğim gibi esnek yapıyorum. Standart oluyor. Herkes giyebiliyor. Sıkı değil. Sıkı olunca giyemezler yani. Benim yeleğim evet, bu şekilde esnek. 2,5 numarayla da örsem. İpimin ismi Alize Gold'la yapıyorum genelde. Alize yapıyorum. Çeyizlik yelekleri.
Dediğim gibi burayı tüm modelde yapabilirsiniz. İsteyen tüm modeline çıkabilir. İsteyen yarım yapar, benim gibi lastik beline lastik koyabilir.